Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Vega'ya geldik aslında.
Ee, aslında durun bir ya. Şimdi e, aslında video çekmiştik ama silindi, kapandı telefon.
Video çekmiştik. Yani
Vega'ya geldik. Şimdi işte giriyoruz içeri.
tramvayla gelmiştik.
Annem her şeyi bilir.
Neyse giderken çekeriz. Belki tramvayla gitmeyiz ama.
Aynen, babamlarla da falan.
Siz hadi gidin. Evet, dur.
Bu arada sadece ikimiz geldik.
Bastı. Evet. Önümdekilere gidin dedim. Telefonu
Ya evet. Aynen. Arkadaşlar sizi bırakalım.
yine kapattım valla.
Yine mi kapattı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Yani
Bu aslında çekmişti, yine kapattı. Biliyorsunuz.
ama yanlışlıkla kapattım.
Ay çok güzel kalem var. Oha, bunları kendiniz mi çizdiniz yoksa aldınız mı? Sarabil. Ay çok güzelmiş. Ay elimi acıttı. Uy! Uy!
Kendime konuşlar kanka.
Kendilerimi çizdiler. İnanmıyorum.
İnanmıyorum. Şuna bakın.
Dur dur bir dur dur.
Lan bizim şey değil mi? Kapıcı.
He. Evet şimdi bağcımız varmış o yüzden.
Yalnız biri daha var. Ama onu göstermeyeceğiz. Çünkü göstermek istemiyor kendisine. Onun da adı Nisu. Değil mi?
Evet.
Na.
Benim yanımda bir tane var. O benim küçücük kuzenim.
Onun yanında Nami.
Aynı addayız. Aynı adda sahibiz. Çünkü neden aynı ada sahip olmayalım ki? <laughs>
Bunların annesi geldi.
Aynen.
Ama bizim annelerimiz değil. Biz tek başımıza. Bunlar bunlar.
Şimdi belki bakarız, bir adalardan slime falan da alabiliriz.
Valla telefon burada düştü.
Oha! Kanka çok tehlikeli bir iş iş yaptım galiba.
Kanka oraya nasıl çıktı?
Çıkarım ben.
Çıktı mıydı?
Hayır, çok yüksekteyiz şu an. O zaman aşağıdaydık, çıkabilirdim.
Oradan çıktın yukarıya doğru mu çıktın sonra?
Hayır. Gel.
Anne. Ay anne diyorum ya. Anneme ver.
Annem.
Kapatsana be.
Annem. Evet. Şimdi ebebekten bir şey bakalım. Gel.
Ay bebek mi? Biz bebek değiliz. Neyse bebeklerimiz.
Aa dur. Gel gel.
Yok ama ya burada.
Burada var.
Bak.
Bak ne yapıyor bak. Gel.
Ya bir şey bakalım ya.
Boş. Boş ver.
Oha lan.
Çok iyi.
Kanka ebebeğe girelim. Ebebeğe gidelim.
Bize bebek sokmuyorlar. Neymiş bu küçükmüş.
Ne? Evet küçüğüz. <laughs> Bana ağla. Ben başka birisi aynı video çekiyor da onu diyor. Kanka benim tipim mi daha iyi, senin tipin mi? Ciddi soruyorum. Ha babamların yanına inek mi?
Adana'ya gidelim.
Babamların yanına inek mi?
Annem nerede?
<laughs> Yeter yeter.
Birinci oldu. Arkamda yemekler görünüyor. Allah yemek koymuş.
Ay. Evet A S M R'de yaptık. Neyse ben babamların yanına iniyorum, gel.
Soralım gel. Kapat be.
Neye soracağız? Evet babamların yanına gidiyoruz. Koş koş. Ay çok koştum, bana ne? Koşmuyorum.
Ölebilirsin koşarken.
Aynen.
Bir de yerini diyeceğim de. Yedik yemek.
Aynen. Neyse. Babamlardan para alır bir şey yeriz.
Babamlar yemek yiyorsa yerim.
Babamların tam da yemek saatinde geldik bu arada da. O yüzden yiyor olabilir. Hui, bak kanka uçuyorum. Gratis'e bir bakalım mı?
Oluyor.
Ha gratis'e bir bakalım mı?
Yok. Kapatalım şimdi çünkü babamların dükkanına gidiyoruz. Onları görmesin.
Aynen, bay bay.
Bay bay.
Bu kız var ya yine yine sildi yine başlatıyor. Baba sildi.
Hayır, babam sildi.
Gel bir gratis'e bakacağım.
Ya niye bakacağım ben?
Ya gel ya. Ya. <laughs> Yukarı çıkmayalım. Gözüme bir şey kaçtı, ağladım. O yüzden makyajım silindi. Ya kanka şurada tırnak alacaktım ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vega'dayız. Abi onuncu çekimim oldu.
He.
Çünkü babam sildi bir kez. Sonra yanlışlıkla ben kapattım.
Yanlışlıkla.
Sonra yanlışlıkla birisi kapattı.
On kere
Ne kimse bilmiyorum. Bunu bunu kapattı, benimki değil de.
hani şey
Ben bir kez yanlışlıkla kapattım.
kardeşlerim, arkadaşlarımız kapattı. Arkadaşımızın annesi kapattı.
Anne neden bu ne dedi, kapattı. Sonra biz dedik ki video çekiyorduk.
Burası değil mi?
Yok şuradan gidelim, annelerimiz orada.
Ama buradan da girmiyor.
Yok hayır buradan gidelim. Allah'ım yarabbim buradan gideceğim. Beni dinlemiyorlar ki. Dinlemiyorlar işte. Annemler anne dedim.
Ne yaptık ya?
Neden anne dedim hemen söyleyeyim. Çünkü canım istedi. Bu kıza anne dedim. <laughs> Şaka şaka, arkadaşlarımıza annesine anne dedim.
Evet, arkadaşımızın annesine, çünkü biz anne diyoruz. Kanka bak ne kadar kullanışlı.
Ama onlar bize gezmiyor bu arada.
Çıkıyor mu? Böyle basınca. Neyse boş ver. <laughs> Ama bunlar çıkanlardan.
Kızlar gel biz Toy Shop'a bakalım. Dur bir dakika. Arkadaşlarımız da annesi merak etmesin diye. İzin, izin alalım, durduralım bir de. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Gel.
Hoş.
İlk ebebe mi bakalım yoksa Toy Shop'a mı?
Ben hoş bakalım çünkü şey yani anne diyor bize. Ne diyeyim anne
Şöyle.
şeylere işte çünkü şey yok, oyuncakçı dedik. Ebebek demek.
Aynen. Bence bunlardan almayalım da.
Kanka çok güzeldi.
Ay, ama neresini tarayacağız? Kuyruğunu taramak için mi alacağız?
Kanka. Lan bunun şey saçı var mıydı?
He?
Saçı var mıydı?
Ne?
Bu. Ay çile.
Yo.
Var. Baksana yakından.
Hey, bu kızın var çile. Çile var mı?
Bunu yok, bunu yok, bunu yok. Bunu.
Bunun kalkülleri de. Göstereyim hemen size.
Kanka saçının rengi değişiyormuş morlarda. Bunu al.
Ha?
Çok pahalı.
Oha, deniz kızıya bakar mısın? Bunun filmi çıktı herhalde.
Kanka bak bunun böyle. Bak bunun değişik eşyaları var içinde.
Bakayım.
Hayır bunun bunun.
Ha. Tamam gel şundan da şunlardan alalım.
Hmm. Ama ben de aynısı değil.
Kanka gel. Polly Pocket alalım.
Kanka bak ben ben bu çantadan çok istiyorum. Böyle gözleri kapalı.
Ya ben de bak pembesini istiyorum ben bunu.
Şunu istiyorum ben, morunu.
Ha, pofuduk daha güzel. Ben artık pofuduğunu istiyorum. Kanka sen bunları buradan mı aldın? Bunu buradan mı aldın?
Ne?
Bunu buradan mı aldın canım?
Yo. Ben onu Migros'tan aldım kanka.
Ana deniz kızı. Ha. Tamam.
Kanka.
Kanka, ka, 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 ka.
Kanka onun aynısı bende var.
Ha çok var.
Aynısının küçüğü var işte. Kanka buna ne dersin? Hem araba da var içinde.
Kanka sana çok güzel bir şey göstereceğim. Bence bunu alalım.
Aşktan büyümüş hali çocukların.
Kanka.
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 Kanka onları ben biliyormuş.
Onda bende var. Kanka araba. Araba alalım. Durun lan. Sığıyor mu?
Ne la?
Aa öykü şurada da almışlar.
Ne?
Bir şey yok.
Aa, bunu alalım kanka.
Kanka. Bunu alalım işte.
Bezi de varmış.
Yani bizde var. Ne oldu lan?
Bu. Kırdın kanka.
Ana!
O ne lan?
Çok güzel bir şey kırmışım.
Bakabilir miyim? <laughs> Lan bu çocuğun testeresi var.
Kesecek bizi. Lan! Lan aman lan bu ne?
Kanka tokası var, inanamayacaksın.
Kanka bu ne?
Kanka tokası var.
Kanka bu ne diyorum sana? Bir çek bunu.
Lan aldık yeni bunu.
Ay dondurmayı böyle şey yapınca.
Kanka bak toka var, mor toka.
Ay. Kendimiz kullanırız.
Kanka ayakkabılara ne dersin?
Sanki sakam yok. Ay kanka sen bundan almışsın değil mi?
Tatil kombini.
Sen bundan almışsın değil mi?
Ee.
Daha güzel var.
Mi onun içinde hiçbir şey yok.
Sakat. Sakat.
Ay yazıklar olsun, sakat mısın sen?
Yo, sakatlar öyle konuşma. Ben sevmem hiç öyle şey.
Barbie kanka, Barbie. Kanka benzin şeyi var.
Bu ne?
Benzin şeyi işte. Arabanın burasını açıyorsun bak. Burasını açıyorsun, benzini koyuyorsun buraya işte.
Kaç lira bu? Kaç lira bu? Kaç lira haberin var mı senin?
Taş.
Ha? Haberin var mı senin?
Bu da çok güzelmiş uçak ama senin kaşların.
Ee, oğlum, e, kaç lira olduğunu bir soralım.
Kanka arabanın başka bir yere Bilmiyorum.
Dur. Dur. Aa, piniliyor lan bunu herhalde. Dur bakayım. Pinilmek yasak falan yazmıyor. Pineyim o zaman.
Çocuk biraz önce lan tavşan <laughs> bunları bindirmişler. Hadi arabam bahçede.
Hani ben buna bineceğim. Buraya...
Şey kanka bir şey diyeceğim.
Aa, gidiyorum gaspedapalla.
Kanka bir şey diyeceğim. Arabanın anahtarı yok.
Ne?
Arabanın anahtarı yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kaçar. Kanka sahte makyaj malzemesi alalım. Bizim gerçek makyaj malzemesi. Bu ne?
Biberon. O bak bunu böyle yapıyorsun bitiyor. Dur. Bak şimdi bitecek.
Ee? Sonra boşu boşuna mı alacağız? Bir kullanın.
Böyle yapıyorsun bak bitiyor.
Ee?
Bitince böyle yapınca geri doluyor.
Abi bu ne?
Ö öyküde bundan bir tane varmış.
Bu ne? Bu ne?
O ne?
Bu ne?
Yüzen Barbie.
Ma. Ma.
Ama turuncu saçlısı daha güzel.
Hadi gel.
Kanka buna ne dersin?
Bilmem. Bak, sen buna ne dersin? Çalmışlar. Bir tane çalmışlar. Keşke çalmasalardı. İçecek yapıyorsun. Kanka aa, sen buna ne dersin? <laughs>
Kanka iğrençmiş.
Gel. Gel.
Kalbini kırdım çocuğun.
Hı. İşte.
Çok kötüymüş dedim ya. Kanka bir kanka bak gel sana bir şey göstereyim gel.
Bak paramızın yettiği şey tek buradaki şeyler.
Kanka.
Hmm. <gasps> Lan alalım mı? Belki iç.
Ama çok pahalı kanka.
Kaç?
Almayı bile düşünme. Babam alacaktı bana. Yani almayı düşünmedim. Ee, gelsene be. Bak burada ne buldum. Çok güzel değil mi? İki tane Barbie var bedavaya. Palet falan var böyle yüzün şeyleri var.
Fiyatını?
Fiyatına ne dersin?
Fiyatı?
Kanka boyu.
Fiyatı? Çocuğun kalbini kırdım. Fiyatını göstererek. Kanka şunlardan alalım. Max al, paramız yettiği şey gösteriyorum.
Kanka paramız yok.
Bu ne?
Boş ver paramız yok.
Küçücük şey bunu, bunu, bunu parayı ver.
Kanka paramız yok.
Kanka artık var, var.
Hele işte bak.
Hele ki alınacak.
Neden para almadım? Bundan alabilirdim.
Hı?
Kanka bak bu.
Ben babamlarımızdan alırım.
Bak kanka bu Hello Kitty ya.
Aldık ya lan. Hadi aldık. Ay baksana.
Kanka bunu alma tamam mı? Sonra bu çok kötü şey tamam mı?
Neden sen aldın mı?
Aldım.
Ben.
Kanka bak bu slime'lar çok iyi.
Ben ondan aldım mı?
Bundan ablamın vardı. Çok iyi.
Lan bu ne?
Slime aldıralım mı slime?
Slime aldıralım mı derken.
Kanka.
Oha.
Anne, anne, anne yarısı olanlar slime aldıralım mı? Bundan aldım. Kanka ben bundan aldıracağım.
Kanka. Ya onun yerine bak.
Kanka. Ben bundan aldıracağım.
Kanka unicornlusu var bunun. Unicornlusu. Mal mısın? Burada unicornlusu var. Allah. <laughs> Ben kaktüsleri çok seviyorum. Çok iyi. Ben kaktüslere bayılıyorum ama. Ama kaktüslere boyun eğmez. Açmışlar. İçini. Çok yumuşak görünüyor ama yumuşak değilmiş.
O çok yumuşak.
Ay çok yumuşakmış bu. Koysana.
Kanka, kanka en sevdiğim slime buldum.
Ne?
Çok seviyorum ben bu slime'ı. Böyle hamur gibi slime'lar oluyor ya onlardan.
O zaman bir bundan alırız, bir ondan alırız. Ya kanka. Ben bundan alacağım. Bana ne? Bana ne?
Kanka o çok pahalı, alamayız.
Alice, Alice. Sıkıntı yok Alice.
Pahalı. Paramız yettiği şey aldım.
O ne? Yok kötü.
Kanka korona, korona varken maske takıyordum.
Ay. Bakayım.
Dur göstereyim. Maskeler.
Benimkini de göster. Bak. Bak. Gel yemek şeyi alalım. Bakalım alamayız da bakarız.
Aslında o bebeği alırken ben yemek şeyi de almayı düşündüm ama sen almayı istedim.
Ana.
Kanka bunu al. Ondan bende var.
Bundan.
Hı? Ama farklısı. Böyle kutusu yok mesela.
Ama bu kötü ya. <gasps> Ay mini mini karlar. Ben bunları yerim. Bu ne?
Kanka.
Sen hiç şu sushilerden yedin mi?
Yemedim.
Ben yedim.
Gösterelim.
Ben yedim. Yemin ederim yedim.
Bu ne lan?
Kanka bence kasa alan bildiğin.
Kanka bende kasa var boşuna.
Ya bende de var da neyse.
Kanka.
Wow!
Kanka çok güzel bir şey buldum.
Bu ne? Ana alam. Bunun yanına bir de bunu alam. Bir de bunu alam.
Bence onlar takım kanka.
Daha sonra bunu da alam.
Sonra kahve makinesi de alan. Ama o kahve makinesi güzel değil.
Kahve makine, bu kahve makinesi yerine bu kahve makinesi daha güzel değil mi?
Kanka gel gel bir şey göstereceğim.
Bak, latte mi istiyorsun, macchiato mu istiyorsun, Cunadlan mı istiyorsun?
Gel. Gelsene kanka.
Macchiato mu istiyorsun? Allah, latte yaptım.
Kanka bak kırmışlar.
İnanamıyorum.
Doğum günü kutlu olsun çocuk.
Doğum günün kutlu olsun.
Acaba şunun içinde ne var?
Şöyle.
O Happy birthday.
Boş kutu.
Kanka. Buna ne dersin?
Ben, ben aslında bunlardan alacaktım.
Bence de çok iyi değil mi? Çocuklarımız böyle ister onları bence.
Ama en güzeli bu. Bana. Kanka açmışlar. Ve kanka et.
Kanka çok iyi.
Bu et.
Kanka.
Et bu. Et lan bu. Oha
Lan bir de onlar bebeklere göre çok büyük boyu.
Anam.
Şöyle gösterelim mi? Şu kanka.
Ben de göstereyim hemen. Şöyle.
Ama yere oturdu kanka, benim bir de şey.
O benim de açık pembe. O zaman hemen. Kanka bu ne?
İşte ona dedim böyle dönüyor şey.
Aldın mı?
Ne?
Ya kanka.
Kanka ben bir şey arıyorum ama yok. Kanka Legolara gidiyorum ben. Lan bu ne? Bizde uzayan taş gibi. Valla al alanlar pişman oldu.
Neden?
Ama annemler... Annemler diyorum ya.
Annem
Onlar bizim anne.
arkadaşımızın anneleri nerede?
Biz onları kaybettik şu an. Başka bir yere gittik onlar.
Ya kanka gel şundan alalım da çıkalım.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bunların adı neymiş ki? My God Barbie.
Kanka bunlardan bizde başkası yok mu?
My God Barbie'miş. Var. Ama bu emekli yerinden yok ki.
Kanka.
Ama bunun emek...
Kanka.
Sen bunu alırsın, ben bunu alırım.
Kanka indirime girmiş.
Ya şu indirime girse alacağım da.
Bunlar, bunu da indirime girmiş.
Bu kadarcık şeye para, o kadar para. Şimdi gel arkadaşlarımızla annesinin yanına gidelim. Plastik bebeğe bunu vereceksin.
Hı.
Plastik bebeğe mi vereceksin? Hadi gel. Hadi çıkalım.
Her şey elle çıkamaz.
Ama bakıyoruz sonuçta kaliteli mi diye.
Kızacaklar diye çok korkuyorum. Bir de biz küçüğüz ya.
yirmi bir dakika.
Kızabilirler de.
Arkadaşlarımın annesinin olduğu yere gidiyoruz.
Ama onlar niye biz, bizim adımızda niyeti falan yok. Yani bizim
Yani.
çocuğu falan. Abi telefonunu getirir misin? Bak.
Kaçıyoruz.
Ama buradan geçin. Pizza
Hayır, pizza yemiyorum. Popeyes.
Çok iyi olur.
Ne yiyorsun Popeyes'ten?
Ama yani sen o kadar kendimi doyurmadım biliyor musun?
Ben de.
Buradan bir şey yiyebiliriz.
Popeyes değil de.
Aa, bir şey. Dürümle mesela.
Dürümle. <laughs> Dürüm ne yiyebiliriz?
<laughs> İkimiz de dürümle yiyebiliriz. Annem, ay annemler diğer tarafta. Konuşuyor.
Kanka. Kanka. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu videoyu kapatalım. Tamam mı? Ondan sonra bu part bir olsun, part iki de devamında gelsin.
Bence öyle yapalım.
Ben öyle yapmak. Arkadaşlar bu part bir, part iki de geliyor.